Ha şey diyorsun bizim mobilya atölyesindeki Karadenizli çocuk. Ha, ha ta, ta, tamam ciğerim tamam onunla gelsin konuşsun yani.
Eşek oğlu eşek. Lan sabah sabah gelip dedenin yanında susun ben uyuyorum denir mi? Öküzün oğlu.
Ben niye adam olmuyorum acaba ya? Annem şımartıyor beni galiba.
Evet şımartıyor.
Ha tamam tamam tamam. Tamam canım tamam. Evet anladım. Ne? Tabii tabii.
Bir kere sen ne dese annem tam tersini söylüyor. Yani bu çocuk terbiyesindeki en büyük yanlış.
Doğru.
Hı. Benim yüzümden sürekli bir kavga ediyorsunuz. Yani ilişkiniz de gitmiyor.
Ha, senin yüzünden evet senin yüzünden.
Ama evlat işte atsan atamıyorsun, satsan satamıyorsun. Bence siz beni uzaklaştırın, bu ilişki anca öyle kurtulur.
Ne ne ne?
Yurt dışına falan yollayın beni. Hem size de yazık baba ya.
Lan oğlum nereden çıktın? Kim gidiyor yurt dışına ya?
İçi de olur, yurt, yavru vatan. Kıbrıs'ta bir üniversite de olabilir. Siz zaten boşanın, ben ayrı bir eve çıkayım.
Boşuna çıkar, yürü. Saçma sapan konuşuyoruz ben de dinliyorum ya. Yürü.
Evet. Bugün öğleden sonra oraya gelecek. Tamam tamam tamam. Hadi görüşürüz. Orçun ciğerim, bugün öğleden sonra bizim mobilya atölyesinde iş görüşmem var. Yarın sabah sekizde işe başlıyorsun, gözün aydın. Bak evladım, Nurhayatgiller damat bohçasına gelecek diye Gülistan ısrar etti. Eve özel varaklı koltuk takımı bile yaptırdım.
Evet, atölyede hazırlattım. Yarın geliyor. Yani biz şimdi neremize sokacağız o varaklı koltuk takımını beyefendi, neremize sokacağız?
Aile nişan hazırlığına başlamış oğlum. Kıza da yazık ya. Gezdi gezdi bıraktı mı dedirtecek.
İyi, bugün buluştuğumuzda o zaman Nurhayat'a bir şey demeyeyim ben. Acele etmeyeyim değil mi?
Etme ya. Biz nişanı takalım ondan sonra düşün taşın kararını ver.
Yani.
Ne bileyim şöyle biraz fingir fingir sarışın bir şey, şöyle tatlı bir şey olsa da iyi.
Şöyle biraz sarışın fingir fingir tatlı bir şey seni ne yapsın da ya.
Lan!
Ayrıca Nurhayat da her türlü ekmek arası gider yani.
Oha eşek oğlu eşek.
Ya oğlum hormonlarına bir hakim ol. Kalk git. İş görüşmen var senin ya.
Selamünaleyküm delikanlı, isim neydi?
Orçun. Sizinki?
Burada soruları ben sorarım. Gerçek ismimi kullanmayarım. Bir Karadeniz fıkrası karakteri deyip geçelim. Bu konuda yapılan panel esprilerden sıkıldım. Yıldım. Bana reis diye hitap edebilirsin.
Ee, nedir olay reis?
Şöyle, bir zamanlar bambaşka bir semtte çita sektöründeydim. Sonra o mahalleyi ve çita sektörüne tamamıyla veda edip inşaata geçtim. Sence neden?
Gıda diyemediğin için mi?
E, espriye bayıldın ama pek reaksiyon almadı galiba. Hayır. Bir kız meselesi oldu da. Kısa bir depresyonun ardından geçmişe sünger çekip bambaşka bir tarzla bambaşka bir hayata başladım. Olay bu.
Ben özgeçmişi sormadım ki. Olay ne derken yani ne yapacağım ben burada?
Her sabah altı buçuk, bilemedin yedi, olmadı yedi çeyrek. En kötü ihtimalle yedi buçukta burada olacağız.
Ne?
Herkesten önce geleceksin, herkesten sonra çıkacağız. Torna, zımpara, cila, kalıp, döşeme, nakliyat her birinde çalışacağız. Herkesten emir alacaksın, of demeyeceğiz.
Of.
Ne oldu, rengin soldu. Tut ki üşendin, geç geldin, erteledin, vazgeçtin, ümüğünü sigara.
Ay. Reis amca. Var ya dekorasyon benim özel ilgi alanım. Bunu biliyor muydun?
Yok.
Mesela ben deminden beri şu kumaşa bakıyorum. Şu kumaşa. Ay ben nasıl lilacıyımdır, ben nasıl lilacıyımdır. Benim favorim liladır. İkincisi de cam göbeği. Üçüncüsü de yavru ağzı.
Ne dersin ya?
Ay reis amca, ben zaten çok meraklıyımdır. Küçüklükten beri ben hep bebeklerime elbise dikerdim. Barbie'min eşyalarına bile anneciğimin artık kumaşlarından böyle fırfırlar, kırlentiler.
Tamam, tamam ben konuya hakim oldum. Tamam yeter. Şey yapma, bırak.
Sen bizi marangoz arkadaşlarla, döşemeci arkadaşlarla bir yalnız bırak bak biz neler yapacağız beraberce.
Bırakabilirim de bırakmayabilirim de onun garantisi yok.
Öyle mi? Tatlım.
Ben ne tatlı mı ya? La ilahe illallah. Bir, bir sert ol bakayım, bir efendi ol, bir kalbin adamı ol ya.
Bana böyle davranırsan ben kırılırım. Ben çok hassasım.
Ben bir tane sosisli pizza alayım ya.
Aa, Rıza'cığım sen pizza yeme. Neden? Çünkü bu sucuğun sosun yağları bütün bu kalbine giden damarları tıkanma yapıyor tatlım. Manzume teyzenin bey Faruk amcayı bildin değil mi? Yazdık geçen hafta anjiyo oldu oradan biliyorum vallahi hop diye gidiverirsin. Canım sen bize iki tane somonlu salata gönder yalnız yeşilliklerini iyice bir yıkasınlar oldu mu ablacığım?
Üf, sakin ol Rıza. Kız senin iyiliğini düşünüyor oğlum. Yaşlarına da bakar. Öyle bak konuya. Sabret Rıza.
Rıza'cığım iyi ki buluştuk.
Dayan.
Ben de şu nişanımızın ayrıntılarını seninle konuşmak istiyordum. Hemen kısacık üstünden geçeceğim. Şey yaptırıyorum. Bütün masa ve sandalyeleri pembe tafta giydirtiyorum. Sarı altın kurdeleyle birlikte. Neden? Çünkü Sacide ablanın yeni gelin nişanına gittim geçen hafta. Allah'ım ne kadar abartı. Bembeyaz giydirmişler. Sünnet töreni sanırsın. Hemen aradım zaten şey, Sacide ablayı. Kız dedim senin dedim, bu yeni gelin ne kadar saf dedim. Ay dedim, yüzü düştü falan filan. Bir üzüldü falan bilmem ne falan. Ay dedim üzülme dedim. Sen yapıyorsun. Damat senin oğlun değil mi dedim. Yani sen seçerken dikkat edecek dedim yani anladın mı? Sen biliyorsun bizim gibi
Allah'ım dayanamıyorum ya. Ya ne anlatıyor ya?
Geçen daha
Ulan tesbih çıkarsam oyalanırım be. Ha, sigarayı bırakırken işe yaramıştı.
üç bin kişi, kişi gelecek mi bilmiyorum ama para bırakıyorlar.
E Nur Hayat'ı bırakırken de işe yarar herhalde.
Ben şimdi falan filan var ki kıskanmasınlar diye şey yaptırtıyorum. Koca bir tane nazar boncuğu gittim oraya böyle bilmem ne her yere.
Ya bırakamıyoruz da arkadaş. Nişanlanalım dedik bir kere.
Oğlan güzel, kız güzel. Anlatabiliyor muyum?
Babama da söz verdim.
Oğlan güzel, çok güzel, kız çok güzel. Yani herkesin bir nazar boncuğu falan
Suratın düşüyor. Suratın düşüyor oğlum, yapma yapma. Kız anlayacak. Güzel şeyler düşün. Güzel şeyler düşün.
Olur mu bir şey?
Hah, Beşiktaş maçındaki golleri düşün mesela.
İş her şeyi götürüm götürmek istiyorum.
Düşün. <laughs> Evet ya, evet bak. <laughs> Hayat yine de güzel be. Güzel be hayat.
Çok olacak, çok güzel olacak. İnanamazsın yani bir. Dedim kız dedim sen nereye bakıyorsun dedim. Bana baktı. Aa dedim ne oldu dedim terziye diyorum. Aa dedi çok güzel oldunuz dedi. Ben de şey, şey yaptım. Aa dedim bakma dedim be. Vururum seni suratına dedim. O kadar kızdım. Çünkü çok bakıyor. Şimdi nazar ben düşüyor oluyorlar.
Bu kadar hevesle ne anlatıyor abi bu ya?
Anlatabiliyor muyum?
Of ya.
Bir tatlım ne yapıyoruz yani? Neyse ben şimdi şey yapıyorum. Buradan geliyor böyle böğrüme kadar açık buralarım. Çok güzelmiş benim böğrüm. Böğrüm gösterisi kadar bel oluyor.
Ulan bu doğramaları eskitilmiş ahşap görünümlü yapsalarmış daha mı iyi olurmuş ya?
Böyle bir görsen çok ayaklarım uçmadı o pembe tablo pembe kadar güzel görmen.
Bak Mars'ta hayat var mı ki ya?
Festivalde falan yapıyorlar ya.
Allah, su filan buldular orada ama sonradan bak kapattılar da o konunun üstünü, şey yapmadılar.
Orada görüyorum ben. O kadar bak şaşırma sonra çok güzel olacağım yani. Ondan sonra böyle aşık falan ol. Yani üç defa aşık olmaz bir insan bir insana.
Onda yuva yapmış dağlarına aman aman.
Neyse ben
Bayılacağım şimdi ha.
bir şey.
Bir nefes al Nur Hayat ya.
Hani ben şimdi
Ulan bir nefes al ya, nefes al.
Tülent alırsan çok çok makbule geçer. Anlatabiliyor muyum? Çok dikkat çeksin. En pahalısını al. Önemli değil. En pahalısını al.
Rıza asma suratını.
Ağzını
Asma oğlum sen. Kız şimdi ne oldu? Eski ilgin yok diyecek.
şey yapabiliyorum.
Bir saatte o muhabbet sürecek.
Onları ben kasama koyuyorum. Çünkü manzarayı sana vermeyeceğim.
Gülümse, gül, gül.
Gerçekten sonra çünkü o benim mahremiyetim.
Ha evet oluyor, oluyor gül.
Yapamıyorum. Ben her gün altınlarım falan işlerim.
Şimdi Rıza kendine bıyık gibi sahte bir gülümseme bul oğlum.
Nazar gelmesin. Allah daha bir bereket versin.
Yapıştır onu suratına. Ha yüzüne şöyle güzel.
Dört tane olsun. Ben sana beş yüz düşünüyorum.
Ha iyi. Şimdi bak bakalım bir de böyle ne kadar durabiliyorsun tabii.
İstersen altı yapabilirim. Ama ben, ben beş diyorum.
Bir de o var şimdi.
Çünkü beş
Efendim yemekleriniz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun Nur Hayat.
Rıza'cığım peçetesiz yemiyoruz. Çünkü ben çok dikkat ediyorum. Sen çok savruk yiyorsun. Bu zeytinyağı lekesi çıkmaz tatlım.
Oo. Rıza'cığım bir saniye. Bir saniye. Ağzını da sileceğim bir saniye.
Ee, ben ayrılmak istiyorum Nurhayat.
Ay hayırlı olsun. Nereden? Nasıl yani? Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.